Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, parça iplerle bile yapabileceğiniz, ufak e, kalan iplerle yapabileceğiniz bir e, havlu kenarı, uç danteli e, ya da battaniye kenarı gibi yerlerde kullanabileceğiniz bir dantel modeli göstereceğim. İplerim az az iplerim var, onlarla çalışacağım. Polyester iplik bunlar arkadaşlar. Farklı markaların ipleri, parça kalmış iplerim. Bunlarla bugün modelimizi çalışacağız. Tığımda yirmi numara tığım var. Onunla çalışacağım. Çakmağım ve makasım var her zamanki gibi. Çünkü çakmakla hemen sabitlemem gerekiyor, yoksa zor oluyor ve makasım var. Şimdi modelimizin yapılışına geçiyoruz. Mor ipimi alıyorum öncelikle. İpimi tutuyorum ve bir tane burma yapıyorum burada. Şimdi zincir yapıyorum. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi yapıyorum. Daha sonra ilk baştaki zincirim var orada, bol bırakıyorum onu elimle tutarak. Ona batıyorum ve kapatma yapıyorum buraya. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane zincir yapıyorum. Üzerine bir, iki tane atıyorum ve halkamın içine batarak bir, iki ve üç seferde çekiyorum. Tekrar iki tane alıyorum. üç seferde çekiyorum. Üçüncü kez yapıyorum. Şimdi baştaki zincirle beraber dört tane gibi görünüyor burada trabzanım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirimi yapıyorum. Yine iki tane sarıyorum ve üç de çekiyorum. Şimdi dört tane bu şekilde yapıyorum.
Şimdi dört tane kare oluşturacağım burada. Şimdi iki tane daha şu yaptığım üçlü trabzandan dört tane yan yana olandan beş zincir çekip yapıyorum. beş. Evet arkadaşlar, dört tane gözü yaptım, kare oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve burada dört tane zincir yapmıştım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve kapatma yapıyorum. Sonra bir zincir çekip işimi bitiriyorum ve tersine dönüp alttaki ilk battığım yere batıp toparlıyorum. Sonra düzeltiyorum. Elimle iplerimi kesip yapıştırıyorum buraya. Bu şekilde bir tane kare oluşturdum. Şimdi sarıdan bir kare daha yapıp ekleme yapacağım buna. Evet arkadaşlar, şimdi sarıdan da karemi yaptım. Son kısmına geldim. Bir, iki tane zincirimi yapıyorum. Diğer motifimi alıyorum. Bittiğim kısım burası. Şuna geliyorum. Ve motifimin ters tarafı, bunun da ters tarafı. Motifin içinden, zincirin içinden geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir iki zincir yapıp buradaki dört zincirin tepesine batıyorum. Kapatıyorum ve bir zincir yapıp motifimi bitiriyorum. Bu şekilde eklememi yapıyorum. Sonra bir tane daha lila renginde çalışacağım yanına.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bakın bir mor, bir sarı, bir mor, bir sarı birbirine ekleyerek bu kısmını çalışıyorum modelimin. Şimdi şu üst kısmının yapılışını anlatacağım. Evet, üst kısmını yapmak için beyaz ipimi aldım. Vuruyorum ve bir zincir yapıyorum buraya. Daha sonra motifimi alıyorum buradan. İçine sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, dört tane zincirimi yapıyorum ve üzerine bir kere atıyorum. bir, iki de çekiyorum. Tekrar bir zincir, bir, iki, tekrar, pardon, zincir yok orada. Üzerine atıp iki de çekiyorum arkadaşlar. üç, dört. Evet arkadaşlar, zincir yok, iki de çekiyorum. Üzerine bir tane atıyorum, iki de çekiyorum. dört, beş, altı ve yedi. Baştaki zincirle beraber yedi tane olacak arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve şu ipi de keseyim şuradan. Daha sonra üzerine alıyorum. Tekrar bunun içine yedi tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar, şimdi sıramı da bu şekilde tamamladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, Ve altı tane zincirimi yapıyorum. Orta kısma batıyorum. Burası köşe döneceği için yani kenar kısmını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar üst tarafa dönüyorum. Yine yedi tane trabzanımı yapıyorum. Şuna da aynı şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, yedi tane trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çekip yine ortaya sık iğne ile batıyoruz. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, altı zinciri çekip trabzanın tam tepesine batıyorum. Zincir vardı burada, pardon. Sık iğne ile kapatıyorum. Daha sonra bir, iki, dört zincir yapıyorum yine. İlk trabzanın tepesine batıp bir, iki de çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. İçine batıp sık iğne ile kapatıyorum. Daha sonra yandaki üzerine atıp yandaki trabzanın tepesine batıyorum. iki de çekiyorum. bir, iki, üç. İçine batıp çekiyorum. Yine aynı şekilde yedi tane trabzanın tepesine aynı şeyi çalışıyorum. üç. Sonra bir, iki, üç. Yine aynı şekilde yedinciyi yapıyorum ve bir zincir çekip ortadaki zincire batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar üzerine atıp ilk trabzanın tepesine batıyorum. Ve araya üç tane zincir çekiyorum. Yine pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde başa kadar gidiyorum. Şimdi bu kısmı da tamamladım. Daha sonra yan tarafa batıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Yine karşıki göze geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra trabzanın tepesine batıyorum ve pırpırımı yapıyorum yine. Burayı da aynı şekilde başa kadar gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kısmı da aynı şekilde yaptıktan sonra buraya batıp kapatma yapıyorum ve bir, iki, üç zincir çekip buradaki pırpırı yapıyorum. Daha sonra bir zincirle o pırpırın içine geri dönüyorum. Kenarı aynı olsun diye yapıyorum bunu. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Üzerine iki tane sarıp yandaki pırpırın içine batıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Daha sonra bir zincir yapıp tek atıyorum üzerine. bir, iki seferde çekiyorum. Bir zincir yapıyorum, atıyorum üzerine, tek seferde çekiyorum. Sonra yine bir zincir üzerine atıp bir, iki seferde bir zincir üzerine atıyorum. Bir daha atıyorum. üç seferde çekeceğim. bir, iki, üç. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. Buradakini bırakıyorum, buradakini de bırakıyorum. Üzerine iki kere sarıp üç seferde çekiyorum. Sonra bir zincir üzerine tek, bir, iki sefer. Üzerine bir zincir üzerine tek, bir seferde çekiyorum. Sonra aynı şekilde iki de çekiyorum, bir zincir, üç de çekiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Buradaki şu sıram oluyor arkadaşlar. Evet, şu kısmı yapmış oluyorum. Sessiz. Evet, şu kısmını yapmış oluyorum arkadaşlar. Şu ara kısmını. Şimdi yine bir zincir yapıp üzerine üç kere atıyorum ve kenara dakine batıyorum. Kenar olduğu için buralar bu şekilde yapıyorum. Aralarda bu şekilde batmış oluyorum. Sonra lila rengi ipimi alıyorum.
Şuradan bağlama yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Şu kısmını bağlamış oluyorum. Buraya düğüm atacağım.
Bunu alacağım. Bunu. Hmm.
Daha sonra düğümü yaptıktan sonra
Babaanne. Hmm, tamam.
tamam, şuradan kesiyorum ve yapıştırıyorum bu kısmını. Şimdi mor ipimle devam edeceğim. İlk trabzanın tepesine batıyorum. İki de çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. Diğer trabzanın tepesine batıp iki de çekiyorum. Sonra yine tam ortadakinin tepesine batıyorum. Batamadım. İki de çekiyorum. Sonra tekrar.
Babaanne sakızımı çıkartabilir miyim artık? Nereye çıkartayım?
Evet arkadaşlar, şimdi orta kısma geldim. Bir zincir yapıyorum. Arada bir boşluk bırakıyorum, bir zincir. İkinciye batıyorum. Yine bir zincir çekip bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyorum. Evet, bu şekilde araya iki tane trabzan yapmış oldum. Ve bir zincir çekip yine diğer trabzana batıyorum. Başa kadar bu şekilde gidiyorum. Ondan sonra tam başta zincir yapmıştım. Onun bir zincir bırakıp ikincisine batarak sıramı tamamlıyorum. Sonra yine beyaz ipimi bağlıyorum buraya ve bir sırada dönerek beyazdan E, trabzan yapıyorum oraya. Bir zincir, bir trabzan yapıyorum ve bu şekilde gördüğünüz şekilde modelimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenir, severek yaparsınız. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.